Haftalık burç yorumlarımız, evet on beş Haziran yirmi bir Haziran diyoruz ama bir güneş tutulması gerçekleşecek yirmi bir Haziran Yengeç Burcu yeni ayla birlikte ve bu ayla birlikte gerçekleşen güneş tutulması sayesinde haritamızın daha çok tutulma ile ilgili özelliklerini ele alacağız ve sevgili akrepler, yükselen akrep, ay burcu akrep ve kendi burcu olanlar için, kendi akrep olanlar için bakalım bu tutulmanın onlara vereceği etkiler. Nelerde değişiyorsunuz? Neler sizi farklılaştırıyor sevgili akrepler? Evet, bir kere akrepler Mars insanları, Plüton insanları, yönetici gezegenleri. Durum böyle olunca akrebin değişik bir kimliği vardır. Mars'ın verdiği böyle güçlü bir savaşçı tarafı, Plüton'un verdiği gizemli ve derinliği. İkisi bir arada olduğu zaman akreple baş etmek bazen gerçekten zorlaşır. Her insanın hayatında bir akrep varsa gizemli bir soru da vardır kafalarında. Bu nasıl insan? Bunun duyguları ne acaba? Tüm bunları düşünürken akrebi, akrep sizi çözer, siz akrebi çözmeniz zaman alacaktır. Belki de ömrünüz boyunca hiç çözemeyeceksiniz. Kapalı kutudur akrepler. Evet, bu hafta güneş tutulması akreplerin dokuzuncu evinde olacak. Güzel bir açı alıyorlar. Kocaman bir üçgen. Bu üçgen sayesinde akreplerin, çünkü yengeçler su grubu, akrep su grubu, akrebin bir de akrebin iki yöneticisi Mars, Balık burcunda muazzam bir yüksek enerji içi, akımı içindeler. Yolculuklar var, ruhsal gelişimleri var, seyahatleri var. Kendinizi geliştirecek konularda, yarım kalmış konularla ilgili yenilikler var veya her şeyi bırakıp kendini yenilemek için yepyeni bir konuya eğilebilirsiniz. Yani kendinizi baştan yaratabilirsiniz sevgili akrepler. Bunun için de yepyeni bir konu belirleyip o konu üzerinde odaklaşıp ve ilerleyeceksiniz. Tabii ki bunu siz seçmeyeceksiniz. Evren sizin karşınıza çıkaracak. Tabii ki duygular çok çok önemli, hisler çok önemli, algılar çok önemli, yol aldığınız konular çok önemli, gideceğiniz yerler çok önemli. Bunları keşfetmeye hazırlanın bakalım sevgili akrepler. Yeni bir düzenin içindesiniz ve bu düzen size gereken başarıyı sağlayacaktır. Tabii ki tüm bunları yaparken şöyle bakıyoruz sevgili akreplerimize, aşk hayatları da canlanıyor bir arada. Bu arada Balık burcundaki o aşk Mars onları inanılmaz güzel dönemlere sürüklüyor. Çünkü e, bayağı bir Temmuz ayına kadar, Haziran'ın son dönemine kadar Mars balıkta kalacak ve balıkta kalmasıyla birlikte aynı zamanda e, Merkür Retrosu başlayacak Yengeç'te ayın on sekizinde ve üzerine de bir tutulma. Çok ilginç bir ayın on sekizinden sonra çok ilginç bir karmaşanın ve döngünün içine giriyorsunuz siz sevgili akrepler. Kafanız karışık.
Duygularınız allak bullak. Büyük bir fırtına çıkmış durumda sizin hayatınızda. Bu fırtınayı dindirmek ya da bu fırtınanın karşılığını almak için evren size mektup yazmaya hazırlanıyor bile. Ne yapıyor peki sevgili e, akrepler? Evren size e, ruh sağlığınızı geliştiriyor, algılarınızı açıyor. Yeni bir kanal açılıyor sanki. Şimdiye kadar hissetmediğiniz, hissetmek isteyip de algılamadığınız konular daha çok netleşmeye başlıyor kafanızda ve sonuç olarak güzel ilerlemeye başlıyorsunuz hayata dair ne varsa. Evet, bulunduğunuz alandan uzaklaşacaksınız, yeni bir evrimleşme alanına gireceksiniz, yolculuklar yapacaksınız, dünyayı tanıma ihtiyacı hissedeceksiniz, sosyal ilişkilerinizde ilginç insanlarla tanışacaksınız. Hatta hayatınızın en önemli aşklarını bu dönemde karşılayabilir, karşılaşabilirsiniz. Çok dikkatli olun. Özellikle Haziran sonu ve Temmuz ayı sizin için çok ilginç bir karmanın içine girmenizi sağlayacak sevgili akrepler. Gerçekten çok ilginç, gerçekten sıra dışı bir durum. Bunlar e, iyi bir şekilde kendinize hazırlayın. Bu arada biliyorsunuz retrolarınız da var. Retrolar genelde e, üçüncü evinizde gerçekleşti. Satürn retrosu Kova burcundayken Jüpiter retrosu ve Plüton retrosu da sizin üçüncü evinizde. Parasal konuları düşünürken, çevresel koşullarını düşünürken, enerjilerinizi düşünürken, ailenizi düşünürken her şeyi böyle level atlaya atlaya giderek, yüzerek yüzerek yeni bir dönemin başlangıcına gireceksiniz. Evet, ailenizde hoşlanmayan durumlardan gidebilirsiniz, ay-, ayrılabilirsiniz, kendinize yeni bir yaşam alanı bulabilirsiniz, bilgilerinizi değiştirebilirsiniz, yaşam kodunuzu da yeni bir formata çevirebilirsiniz diyoruz. Evet sevgili akreplerimize de gerçekten çok ilginç ve sıra dışı bir güneş tutulması yaşayacaklar. Çok da güzel olacak. Keyfinize bakın. Her şey geride kalsın. Yeni dünya size mutluluk getirsin.